Mesela eğitimde biz ülkemizdeki resmi özel okul sayısını 50 binden 90 bine çıkarmışız. Bekleriz ki siyasi rakiplerimiz bunu 100 bine, 120 bine çıkarma taahhüdüyle karşımıza gelsin. Mesela sağlıkta biz ülkemize şehir hastaneleri modeliyle salgın döneminde tüm dünyanın gıptayla baktığı bir altyapıyı kazandırmışız. Mesela gençlik ve sporda biz yükseköğrenim öğrencilerimizin yurt kapasitesini 182 binden 746 bine, lisanslı sporcu sayısını 278 binden 11 milyonun üzerine çıkarttık. Mesela ulaştırmada biz bölünmüş yol uzunluğumuzu göreve geldiğimizde 6100 kilometreydi. 28.600 kilometreye çıkardık. Otoyol uzunluğumuzu 1714 kilometreden 3532 kilometreye, yüksek hızlı ve hızlı tren yolu hatlarımızı sıfırdan 1432 kilometreye çıkarmış bulunuyoruz. Tersane sayılarımız 37 idi. 84'e çıkardık. Mesela sanayide biz organize bölge sanayi sayısını 192'den 332'ye, buralardaki istihdamı 415 binden 2,2 milyona, mesela tarımda sektörün milli gelirini 37 milyar liradan 337 milyar liraya, ihracatını 3,7 milyar dolardan 22 milyar dolara, tarımsal destekleri 1,8 milyar liradan 26 milyar liraya, orman varlığımızı 20,8 milyon hektardan 23 milyon hektara, sulama barajı sayımızı 276'dan 936'ya çıkarmışız. Onlar daha iyi ne yapacaklarını ilan etsinler. Daha yatırıma, istihdama, ihracata, büyümeye gelmedi bunlar.